Merhaba sevgili İkizler Burcu. Bugün 9 Eylül 2024 ve gökyüzü size aşk, kariyer ve sağlık konularında önemli işaretler sunuyor. Hayatınızdaki gelişmelerin sizi nasıl etkileyeceğini öğrenmek ve enerjinizi en doğru şekilde yönlendirmek için videonun sonuna kadar bizimle kalın. Ayrıca, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi, bugünün enerjilerine birlikte göz atalım. Bugün, İkizler Burcu için hareketli ve sürprizlerle dolu bir gün olacak. Yönetici gezegeniniz Merkür, Venüs ile olumlu bir açı yaparken, romantizm ve ilişkilerde güçlü bir uyum yakalayabilirsiniz. Ancak, Merkür Retrosu'nun etkisi altında olduğunuzu unutmamak gerek, bu nedenle, iletişimde yanlış anlaşılmalara dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Mars'ın verdiği cesaret ve kararlılık, kariyerinizde atacağınız adımlar için büyük bir itici güç oluşturabilir. Uranüs'ün sürpriz ve ani değişim getiren enerjisi, hayatınızın birçok alanında beklenmedik olaylarla karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Bu dönemde esnek olmanız ve değişime açık olmanız, hayatınızı olumlu yönde dönüştürmenize yardımcı olacaktır.
Kadınlar, bugün aşk hayatınızda sizi bekleyen derin duygusal değişimler neler olabilir? Partnerinizle ilişkinizi nasıl daha sağlam bir temele oturtabilirsiniz? Bekar ikizler kadınları için hangi karşılaşmalar kalplerinde yeni bir aşkın filizlenmesine yol açabilir?
Sevgili İkizler Kadını, bugün aşk hayatınızda Venüs ve Merkür'ün uyumlu etkisi sayesinde duygusal anlamda derin bir bağ kurma potansiyeline sahipsiniz. Partnerinizle aranızda daha önce konuşulmayan konuların masaya yatırıldığı, açık ve samimi bir iletişim dönemi sizi bekliyor. Özellikle ilişkinizde uzun süredir çözülmemiş sorunlar varsa, bu konuları derinlemesine tartışma fırsatı bulabilirsiniz. Bu durum, ilişkinizin sağlamlaşması ve güvenin pekişmesi açısından önemli bir adım olabilir. Eğer bekar bir ikizler kadınıysanız, bugün sosyal çevrenizde ya da ani bir karşılaşmada tanışacağınız biriyle aranızda güçlü bir çekim oluşabilir. Ancak, Merkür Retrosu'nun etkisi altında olduğunuz için bu yeni ilişkiyi yavaş ve temkinli bir şekilde geliştirmek önemli. Bu kişiyle olan iletişiminizi dikkatle yönlendirmek, aceleci kararlar almaktan kaçınarak duygularınızı analiz etmek, ilişkinizin geleceği açısından büyük önem taşıyor. Bu yeni ilişki, size aşkın derinliklerini keşfetme fırsatı sunarken, aynı zamanda kendiniz hakkında da yeni şeyler öğrenmenize yardımcı olabilir.
Kariyerinizdeki hangi fırsatlar bugün öne çıkacak? Liderlik becerilerinizi sergilemek ve iş yerinde öne çıkmak için ne yapmalısınız?
Sevgili İkizler Kadını, bugün Mars'ın etkisiyle iş hayatınızda cesur ve kararlı adımlar atmak için harika bir gün. Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir terfi ya da yeni bir sorumluluk varsa, bugün bu konuda önemli adımlar atabilirsiniz. Özellikle ekip çalışması gerektiren projelerde liderlik becerilerinizi gösterebilirsiniz. Stratejik düşünerek planlı bir şekilde ilerlemek, iş yerinde başarıyı daha kolay elde etmenizi sağlayacak.
Merkür Retrosu nedeniyle iş arkadaşlarınızla olan iletişimde dikkatli olmalısınız. Yanlış anlaşılmalara mahal vermemek için sözcüklerinizi özenle seçmeli ve iş yerinde diplomatik bir tutum sergilemelisiniz. Bugün kariyerinizde büyük fırsatlar yakalayabilir ve projelerde ön plana çıkabilirsiniz. Ancak hırslı davranmaktan kaçınarak, adımlarınızı bilinçli bir şekilde atmak uzun vadeli başarıların kapısını aralayacak.
Bugün enerjinizi dengede tutarak sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Fiziksel ve zihinsel sağlığınız için hangi aktivitelerle rahatlamalısınız?
Sevgili İkizler kadını, bugün Mars'ın etkisiyle enerjiniz oldukça yüksek olacak. Ancak bu enerjiyi dengede tutmak, fiziksel ve zihinsel sağlığınızı korumanız açısından büyük önem taşıyor. Fiziksel olarak aktif olma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bu yüzden yürüyüş, hafif egzersizler ya da yoga gibi aktivitelerle bu enerjiyi doğru yönlendirebilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmamaya özen gösterin, çünkü fazla efor sizi günün sonunda yorgun düşürebilir. Zihinsel olarak ise yoğun bir gün geçirebilirsiniz. İş ve kişisel hayatınızdaki stresi dengelemek için meditasyon yapabilir ya da rahatlatıcı nefes egzersizleriyle zihinsel olarak rahatlayabilirsiniz. Ayrıca, yeterli su içmek ve sağlıklı beslenmek de enerjinizi yüksek tutmanıza ve gün boyunca zinde kalmanıza yardımcı olacaktır. Bugün özellikle kendinize vakit ayırmak ve ruhsal olarak rahatlamak için bir fırsat yaratmak, hem zihinsel hem de fiziksel sağlığınız için faydalı olacak.
Erkekler, bugün romantik ilişkilerinizde hangi beklenmedik olaylar yaşanabilir? Partnerinizle daha derin bir duygusal bağ kurmak için ne yapabilirsiniz? Eğer bekar bir ikizler erkeğiyseniz, yeni biriyle tanışma şansı hayatınızda ne gibi değişiklikler getirebilir?
Sevgili ikizler erkeği, bugün aşk hayatınızda sürprizler kapınızı çalabilir. Venüs'ün romantik ve çekici etkisi, partnerinizle aranızdaki duygusal bağı güçlendirmek için harika bir fırsat sunuyor. Partnerinizle daha önce konuşmaktan kaçındığınız bazı konular üzerine samimi ve dürüst bir şekilde konuşarak, ilişkinizdeki tüm sorunları masaya yatırabilirsiniz. Bu, ilişkinizin ilerlemesi ve geleceğe yönelik sağlam adımlar atmanız açısından önemli bir dönemeç olabilir. Eğer bekar bir ikizler erkeğiyseniz, bugün hayatınıza yeni birinin girmesi olası. Sosyal çevrenizde ya da hiç beklemediğiniz bir anda, derin bir bağ kurabileceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz. Bu kişi, size romantizm ve duygusal anlamda yeni kapılar açabilir. Ancak Merkür Retrosu nedeniyle duygularınız hızla gelişebilir. Bu yüzden aceleci davranmamanız önemli. Karşınızdaki kişiyle ilişkinizi yavaşça inşa etmek, size daha sağlam ve uzun vadeli bir ilişki getirecektir.
Kariyerinizde hangi büyük fırsatları değerlendirmelisiniz? Risk almak için doğru zaman mı? İş yerinde stratejik bir liderlik sergilemek için hangi adımları atmalısınız?
Sevgili ikizler erkeği, Mars'ın verdiği cesaretle bugün iş hayatınızda önemli adımlar atma şansına sahipsiniz.
Eğer uzun zamandır beklediğiniz bir terfi ya da liderlik pozisyonu varsa, bu konuda harekete geçmek için mükemmel bir gün olabilir. Ancak bu enerjiyi dikkatli bir şekilde kullanarak, aceleci davranmaktan kaçınmalısınız. Stratejik düşünmek ve projelerinizi titizlikle planlamak, kariyerinizdeki başarıyı artıracaktır. Bugün iş yerinizdeki riskli projelere liderlik etmekten çekinmeyin, ancak bu riskleri dikkatlice analiz etmek çok önemli. Mars'ın enerjisi sizi daha kararlı ve atılgan yapabilir. Ancak hırslı bir tutum sergilemek yerine iş arkadaşlarınızla uyumlu çalışarak hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Uzun vadeli başarılar için sabırlı ve dikkatli bir yaklaşım izlemek, iş hayatınızda daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olacak.
Fiziksel enerjinizi en verimli şekilde nasıl yönlendirebilirsiniz? Zihinsel sağlığınızı korumak için hangi teknikleri uygulamalısınız?
Sevgili İkizler erkeği, Mars'ın güçlü enerjisi sayesinde bugün fiziksel olarak kendinizi oldukça dinamik hissedeceksiniz. Bu enerjiyi spor yapmak, doğa yürüyüşleri veya açık hava aktiviteleriyle dengelemek harika bir fikir olabilir. Ancak aşırıya kaçmamak önemli, aksi takdirde fiziksel yorgunluk günün ilerleyen saatlerinde sizi zorlayabilir. Zihinsel olarak ise iş yerindeki yoğunluk ve Merkür Retrosu'nun getirdiği iletişim zorlukları nedeniyle stres altında hissedebilirsiniz. Bu yüzden gün içerisinde kısa molalar vererek zihninizi dinlendirmek ve odaklanmanızı artırmak faydalı olacaktır. Meditasyon, nefes egzersizleri veya rahatlatıcı müzik dinlemek, zihinsel sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Ayrıca, sağlıklı beslenme ve yeterli su tüketimi de enerjinizi yüksek tutarak gün boyunca zinde kalmanıza destek sağlayacaktır. Sevgili İkizler Burcu, bugün gökyüzü enerjileri sizi aşk, kariyer ve sağlık konularında büyük fırsatlarla buluşturuyor. Bu fırsatları değerlendirmek için enerjinizi doğru yönetmeli ve kararlı adımlar atmalısınız. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda paylaşarak topluluğumuza katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.